Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Türk el sanatlarından tel kırmayı, bir diğer adı ile Bartın işini tanıtmaya karar verdim. El sanatları bir ülkenin kültürel kişiliğinin en canlı ve anlamlı belgeleridir diyebiliriz. Türk el sanatlarının kökleri de çok eskilere dayanmakta ve sosyokültürel açıdan önem taşımaktadır. Bartın işi tel kırmanın araştırmalara göre bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz yılları arasında ilk defa görülmüş olduğu düşünülmektedir. Müzelerimizde bulunan örneklere baktığımızda tel sarma olarak da karşımıza çıkmaktadır. Hatta tel ile başka geleneksel Türk el nakışlarımızın tekniklerinin de yapıldığını görmekteyiz. Bu da bize Türk kadınının üstün zevkini, zekasını, incelik ve yaratıcılığını göstermektedir. O dönemler kadınların başörtülerinin kenarlarına rüzgarda uçuşmasın diye yaptıkları bir yöntem olarak da bilinmektedir. Aynı zamanda Bartın'da gelinlerin yüzüne tel kırmadan yapılan bir örtü örtmek gelenektir. Bu gelenek bazı türkülerde de kendini göstermektedir. Merdivenden inerken adlı türküde gelinin başındaki tül ile tel kırma işi kastedilmektedir. Türkünün sözlerinde ise tel kırma işinin simlerle gergef üzerine işlendiği anlatılmaktadır. Tel kırmanın başörtüleri, şallar, takılar, masa örtüleri, çantalar gibi günümüzde kullanım alanı çok genişlemiş, bu sanat günlük yaşamdaki her alana adapte olmuştur. Tel kırmayla yapılabileceklerin sınırı hayallerinizin sınırıdır. Burada çeşitli tel kırma ürünlerini görüyoruz. Şimdi de tel kırmanın nasıl yapıldığı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Tel kırma, kendine özgü bir iğnesi ve teli olan, önce Bartın yöresine özgü dokuma bezlere, sonra daha çok petek tül üzerine işlenen, gelenekte gümüş telle ama daha sonra farklı tellerle de yapılabilen, makas kullanılmadan telin kırılarak yapıldığı geleneksel bir el sanatıdır. Adını işleme sırasında kullanılan gümüş telin el ile kırılarak koparılmasından almaktadır. Tel kırma tekniğinde kumaş kasnakla veya gergef ile gerilerek yapılır. Kumaşın gerginliği yapılan ürünün daha düzgün ve kaliteli olmasını sağlar. İşleme yapılırken telin bükülmemesi için kısa kesilmesi gerekir. Dikkat edilecek husus ise teli tırnaklarla değil parmaklarla düzeltmektir. Tellerin ana renkleri gümüş, bakır ve altın olmakla beraber gümüş teli oksitlendirerek farklı renklerde tellere ulaşmak da mümkündür. Şimdi gümüş renkli telleri nasıl renklendirdiğimizi görelim.
Kullandığımız gümüş teller bu şekilde bobinlere sarılı halde bulunmaktadır. Telimizi daha rahat boyayabilmek için küçük parçalara ayırıyoruz. Cam kasemize bir miktar kaynar su ekledikten sonra elimde görmüş olduğunuz kükürtlü sabundan bir parçayı da içerisine rendeleyerek karıştırıyoruz. Tellerimizi bu suyun içerisine daldırıp çıkardığımızda kükürt sayesinde gümüş teller oksitlenerek renk değiştirecektir. İstediğimiz renge ulaştığımızda diğer kasede bulunan soğuk suya telleri bırakmak rengin istediğimiz gibi kalmasını sağlayacaktır. Şimdi telleri nasıl boyadığımı daha yakından görelim. Gümüş telimizden ayırdığımız parçayı suyun içerisine bırakıyoruz. Her geçen saniyede telimizin rengi değişecektir. Bu sebeple boyama esnasında hızlı olmak önemli. Ulaşmak istediğimiz rengi kaybetmemek için telimizi sık aralıklarla suyun içerisinden çıkararak kontrol etmemiz gerekir. Suyun içerisinde geçen süre arttıkça renkler altın, bakır, mor, lacivert, koyu yeşil, açık yeşil, mürdüm, tavus kuşu rengi ve siyah olarak değişecektir. Bense bu videoda son olarak yeşil rengine ulaştım. Çeşitli renkleri görebilmeniz için telleri renklendirmeye devam ettim. Ve gördüğünüz gibi altın sarısı, bakır, pembe, mor, mavi, yeşil, tavus kuşu rengi gibi birçok renge ulaştım. Burada da sizlere renklendirdiğim telleri nasıl kullandığımı göstermek için işlemeye başladığım örtünün bir aşamasını göstermek istedim. Bu örtüde tel kırma dışında tel sarma, hristoteli, balık sırtı gibi farklı teknikler de kullandım. Son olarak sizlere tel kırmayı tanıtma amacımdan bahsetmek istiyorum. Türk el sanatları dünyadaki en geniş kültürel zenginliklerden biri olarak kabul edilmektedir.
Geleneksel el sanatları bir ülkenin, bir topluluğun kültürünü yansıtan milli değerlerimizdir. Aynı zamanda bir kültürün kimliğidir. Birer öğretmen adayı olarak unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarına, kültürel değerlerimize sahip çıkmak hepimizin görevidir. Çünkü hepsi bizlere atalarımızdan mirastır. Tarihsel ve kültürel varlığımızı yansıtan el sanatlarını koruyarak gelecek nesillere en güzel şekilde aktarmalıyız. Burada videonun sonuna geliyoruz. Umarım keyifle izlemişsinizdir.